Tarihteki ilk tapınağın nasıl olduğunu biliyor muydunuz? Milattan önce dokuz yüz elli yedi yılında, Kudüs'ün tepelerinde taş taş üstüne konurken, tüm dünya hala çok tanrılı inançların gölgesinde yaşarken, bir kral, Süleyman, herkesi susturacak bir şey yaptı, gökyüzüne değil, yere bir mabet inşa etti. Ama öyle herhangi bir tapınak değil, bu yapı, sadece tek bir tanrı için, görünmeyen ama her yerde olan bir varlık adına yapıldı. Altınla kaplı iç odasında, kimsenin dokunmaya cesaret edemediği ahit sandığı saklandı. Bu mabedin içinde ne tanrı heykelleri vardı ne de kurbanlar için yüzlerce sunak, çünkü burası, bir halkın değil, tüm insanlığın ilk, tek tanrılı, kutsal eviydi. Adına birinci tapınak dendi ama gerçekte bu, Tanrı'ya adanmış dünyanın ilk eviydi. Yüzyıllar boyunca insanlar onun etrafında dua etti, savaştı, ağladı ve hayal kurdu. Çünkü bu yapı sadece taşlardan değil, tarihin ilk mutlak inanç fikrinden inşa edilmişti.